Arefe günü senenin en faziletli günü olduğu konusunda ihtilaf yok. Evet, Kadir Gecesi gecelerin en hayırlısı. Ama günler arasında en faziletli gün bugün. Yani Arefe günü. Arefe gününü Allah rızası için. Gelin şu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vakfesini yaparken, Arafat'ta vakfe duasını yaparken başından geçen şu küçücük kıssa üzerinden bugünün faziletini idrak etmeye ve ondan faydalanmaya çalışalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devesinin üzerinde Arefe günü uzun uzun dualar etti, yalvardı, yakardı Allah Azze ve Celle'ye. Hatta sahabe efendilerimiz onun ara vermeyip yemekle, içmekle, öğlen yemeğiyle falan meşgul olmamasından dolayı oruçlu mu acaba diye aralarında konuşmaya başladılar. Oruçlu mu değil mi diye konuşmaya başladılar. Müminlerin annesi ona bir kase içerisinde süt gönderdi. O sütü içtiğin için içmesiyle anladılar ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçlu değilmiş. Bugünün fazileti sadece Arafat'ta vakfeye duracak hacılar için geçerli değil. Bugünün fazileti bütün Müslümanlar, buradakiler ve olmayanlar için geçerli Allah'ın izniyle. Anlatacağım kıssa şundan ibaret. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uzun uzun vakfe duasını yapınca bir ara devesinin yuları bir elinden düşer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devesinden inip o yuları alıp tekrar duasına devam etme yolunu tercih etmez. Hiçbir şey olmamış gibi birazcık eğilerek ve duadan da elini indirmeksizin diğer elini yuları tutar ve duasına kaldığı yerden devam eder. Acizane sesimin ulaştığı bütün kardeşlerime önerim olsun. Arefe günü öğleden sonra vakfe başlar, güneş batacağı ana kadar devam eder. En azından her nerede olursak olalım, yolda olabiliriz, tatilde olabiliriz, evimizde olabiliriz, ev hanımları olarak, yemekle meşgul olan kimseler olarak bütün hazırlıklarımızı öğleden önce bitirelim. Öğlene her şey hazır olsun. Bugünün faziletinden, Allah Azze ve Celle'nin inen mağfiretinden, rahmetinden, duadan, istiğfardan kendimizi hiçbir zaman mahrum bırakmayalım.
Sevgili kardeşlerim, en azından ilkindi sonrasını akşama kadar namaz kıldığınız yerde dua ile geçirmeye gayret edin. Buradaki kardeşlerinizin, Arafat'taki kardeşlerinizin dualarına sizler de dualarınızı katın. Allah Azze ve Celle umulur ki bu ümmete merhamet eder. Umulur ki bizleri affı mağfiret eder. Onun rahmeti engin. Bizim günahlarımız, taksiratımız çok. Müslümanların güçlenmesine, Müslümanların Allah'ın dinini yeryüzüne hakim kılmasına bütün insanlığın ihtiyacı olduğunu unutmayın. Dünya ve ahiret namına her ne hayır varsa isteyin. Öğleden sonranızı, ikindiden sonranızı bu faziletli günün faziletinden kendinizi mahrum bırakacak şeylerle meşgul olmak suretiyle kendinizi mahrum bırakmayın. Allah rızası için. En azından namaz kıldığınız yerde ikindiden akşama kadar dua ile, istiğfar ile meşgul olun. Allah Azze ve Celle tüm hacılarımızın hacılarını mebrur, saylarını, çabalarını meşkur, günahlarını mağfur, ticaretlerini len tebur eylesin. Allah Azze ve Celle ümmeti Muhammed'e rahmet eylesin, merhamet eylesin, vahdet, birlik, dirlik nasip eylesin. Birazdan kardeşiniz de inşallah hacılarla birlikte, beraberimdeki hacılarla birlikte terviye günü olan bugün de Mina'ya hareket edeceğiz. Ümmetin geride kalanlarının temsilcisi olduğumuzun bilincinde olarak dualarımızı Allah Azze ve Celle'ye göndereceğiz. Sizler de dualarınızda bizleri unutmayın.